Eşas bin Kays. Bu da çok mübarek bir zat. Yine bu sahabeden yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce ve onun zamanında Kinde kabilesinin büyüğüydü. Yani Kinde kabilesinin büyüğü. Hem Resul Efendimiz zamanında hem de ondan önceki zamanda o kabilenin çok büyüğü. Aynı zamanda zengin, kanaat önderi, akıllı adam. Ve bu adam işte bir şekilde köle olarak Ebu Bekir Sıddık'a satıldı. Tabi Resul Efendimiz bunu biliyor. Eşas bin Kays'ı biliyor. Biliyor yani. Bu Selman-ı Farisi'nin de başına öyle bir şey gelmişti. Yani yolda giderken hatta bu bizim bu Türkiye toprakları olabilir yani. Kitaplarda okuduğumuzda yani bu işte Urfa, Hatay dönem oralar olabilir. Orada en son alimle orada karşılaştığında ona o yaşayan alim Mekke'ye gitmesini söyledi, Medine'ye gitmesini söyledi. Çünkü dedi Muhammed Mustafa geldi. Şu anda hicret, yani yakında dedi hicret olacak. Yakında hicret olacak. Medine hicret olacak. Ona Medine gitmesini söyledi. İşte Medine dedi nasıl giderim ben oraları bilmiyorum ki dendiğinde yakında bir kervan dediler gidecek. Şam tarafında bir kervan kalkacak, Suriye tarafında. Oraya gidiyor. O kervanda 3-5 kişi korkuyorlar. Yollarda mollarda 3-5 kişi gidemiyor. 300-500 deve, 305 yani 3-5 bin insan olacak da öyle gidilecek. O kervanı bekledi ve o kervana katıldı Selman-ı Farisi. O kervana yolda giderken yine eşkıyalar, haramiler o kervana saldırdılar. Ve Selman-ı Farisi'nin de elindeki bütün malları, yani bir sürü keçisi, koyunu vardı, develeri vardı, parası vardı. Onların hepsine el koydular. Ve onu köle olarak Medine'ye götürdüler. Medine pazarda sattılar. Resulullah Efendimiz hicret ettiğinde o köleydi orada. Yani tam hicret etmemişti de adam zaten dedi yakında hicret edecek, sen oraya git, Medine'yi tarif etti. O yani oraya köle olarak satıldığında yani Medine'de satılmadı. Medine'de biri geldi aldı onu. Yani o artı Mısır tarafında falan mı satıldı? Medineli birisi aldığını görünce sevindi zaten. Sonra Medine'ye geldi. Birkaç zaman sonra da Resulullah Efendimiz oraya hicret etti. Resulullah Efendimizin hicretinde o alim ona onun peygamber olup olmadığını nasıl anlayacağımız dediğinde o zekat yemez dedi. Biraz hurma götürdü. Dedi ki bu bizim zekatımızdır dedi. Dedi ki yandaki adamlara Bismillah deyin yiyin dedi. Sonra baktı ki işte zekatı yemiyor ama dedi bir şey hediye edersen onu yer dedi. Ertesi günde bir tabak hurma götürdü yine. Dedi efendim bu size hediyemizdir dedi, bunu size getirdim dedi. Diyor takip ediyorum diyor. Yine yanındaki arkadaşlar Bismillah deyin yiyin dedi ama diyor kendi bir tane hurma aldı, Bismillah dedi yedi. Anladım ki peygamber. Biraz da merak ettim diyor. Sonra onun işte tam boyun şeyinde de bitişiğinde bedenine bitişiği, mübarek bedeni şeyine bitiştiği yerde yumurta büyüklüğünde, yani güvercin yumurtası büyüklüğünde mührü olacak buyurdu. Kademi şerif olacak dedi.
O mührü şerifin olacağını söyleyince yani peygamberlik mührü olacak dedi. Ona böyle bakmak istedi. Yani o görebilir miyim diye cübbesinin şurasında hem hafiften görebilir miyim dedi. Efendimiz Aleyhisselam onun ona bakmak istediğini anlayınca hemen boyunu şöyle yaptı, ona gösterdi. Anladı ki peygamber. Peygamber elhamdülillah. Zaten Bedir'de işte efendime söyleyeyim Bedir'de, Uhud Savaşı'nda zannedersem yani Tebük'te falan bulunamadı. Daha o zaman esirdi yani. Hür olmamıştı. Sonra onu sahabe onu parasıyla satın almak istediler. Selman-ı Farisi'yi. Adam ona kabul etmedi. Yani ben para falan kabul etmiyorum dedi. 300 tane meyve veren hurma istiyorum dedi. En nihayetinde ona diktiler, 300 hurmayı verdiler ve Selman-ı Farisi hür oldu. Özgür oldu yani. Bu mübarek de oraya geldiğinde, Ebu Bekir Sıddık'a geldiğinde Eşas bin Kays esir olarak Ebu Bekir'e getirildi. Ebu Bekir onu azat eyledi. Bu tanıyor, asil bir adam, şeyi iyi. Ve onu kız kardeşiyle de evlendirdi yani. Hemen kız kardeşiyle de evlendirdi. Çünkü tanıyor ya onu. Eşas bin Kays'ı tanıyor. Bu o zaman hemen eline kılıcı aldı. Ama Eşaç'ın Müslüman olduğunu biliyorlar yani. Eşaç Müslüman oldu yani. Kılıcı aldı, deve pazarına girdi. Önüne gelen deveyi vuruyor, kesiyor. Yani deve zaten mesela böyle koyun gibi, keçi gibi, öküz gibi yere yatırılıp boğazı kesilmiyor. Devenin şurasında yani göğsüne yakın bir yerde, ayaklarının bitiştiği bir yerde orada bir hortum var. Önce o kesiliyor ayaktayken, kan kaybından sonra kendisi aciz kalıp yere düşüyor. Ondan sonra kesiliyor yani. Devenin kesilme şekli bu. Bu da mübarek onlar usta yani. Bu deveyle haşır neşir olduklarından kaç tane deveyi böyle vurdu kesti, vurdu kesti, vurdu kesti. Dediler ki millet Eşaç kafir oldu dediler. Eşaç kafir oldu. Dedi ki vallahi Eşaç kafir olmadı kendisi. Sonra kılıcı da attı böyle. Vallahi Eşaç kafir olmadı. Vallahi ben kafir olmadım. Şu bana kız kardeşini verdi ya, Ebu Bekir Sıddık da yanında. Bu bana kız kardeşini verdi. Eğer bizim memlekette olsaydık, yani kendi memleketimizde olsaydık, düğün yemeği için bunun çok fazla katını misli devesini keser yemek ikram ederdim. Bunu dedi düğün yemeği olarak dedi ikram edin insanlara. Deve sahipleri de gelsin bende parasını alsın dedi. Ya mübarek. İşte sahabeden bir tanesi diyor ki, Ebu İshak anlatıyor. Kindeli birisine borcum vardı. Yani onun kabilesinde, yani Kinde kabilesinde birine borcum vardı. Sabahları ona görünmemeye çalışıyordum. Eşaş bin Kays'ın yanındayken sabah namazı vakti geldi ve namaz orada kıldım. O yani o işte artık 20-30 kişi cemaatle namazı kıldım. İmam selam verince cemaatten herkesin önüne bir cübbe koyuyorlar. 500 dirhem para koyuyorlar. Bir çift ayakkabı koyuyorlar. Biz zaten borçluyuz, sokağa çıkamıyoruz diyor. Ben dedim ki ya herhalde bu mescid yani cemaat ehline alışılmış bir ikram türüdür. Ben bu cemaatten değilim ben dedim. Ben bu mescidin cemaati değilim dedim. Olsun dediler. Bu mescidin cemaati olmasan bile bu senindir dediler. Peki ben dedim ki Bu ne yani? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz dedim. Eşas bin Kays Mekke'den geldi dediler. Yani Mekke'den Medine'ye hicret etti geldi dediler yani. Bütün malını, mülkünü belki şu anki parayla trilyonlarca servet değerinde malını almış. Mekke, Medine'ye yerleşmiş, hicret eylemiş yani. Hicret eylemiş. O onun şeyi dediler. Tabii cömertlik farklı bir şeydir ya. Cömertlik, Allah cömerttir, cömertleri sever. Çok farklı bir şey cömertlik. Cömertlik öyle parası çok olan adam cömert değildir. Garibandır ama cömerttir. Neyi var neyi yok sana yedirir yani. Yani bunun tabii Hatemi Tai diye birisi vardı. Hatemi Tai. Bu rivayetlere göre Resulullah Efendimiz gördüğü, iman ettiği rivayeti var. Resulullah Efendimiz'i görmede öldüğü de var Hatemi Tai'nin. Aynı zamanda Eyyub el Ensari'nin ailesinden, yani onun sülalesinden biri olduğu rivayeti de var. Ama kuvvetli rivayet Resulullah Efendimiz'in risaletine yakın bir zamanda Resulullah Efendimiz görmede vefat etmiş. Ama bu adam cömertliğiyle dillere destan olmuş. Yani yeryüzünde herkes Hatemi Tai'yi biliyor ki Hatemi Tai çok cömert ve onun cömertliğinin üzerinde kimse yoktur. Sonra insanlar bir gün ona demişler ki ya sen çok cömert adamsın ve senin yanında da bir başkasının cömertliği zaten konuşulmaz. Yani konuşulacak da değil yani. Bu sana ayıp olur ya. Sen hiç senden cömert bir adam gördün mü yani? Senin gibi ya da sen bir cömert gördün mü demiş. Ben bir delikanlı gördüm, o benden cömertti demiş. Nasıl ya demişler. Senden cömert adam var mı demişler yeryüzünde. Ben gördüm demiş. Nasıl ya? Nasıl demiş. Nasıl bir adamdı? Evine misafir oldum. Evine misafir olunca bana ikram eylemek için hemen bıçağı eline aldı. Bir koyun kesmek istedi. Bir koyun kesecek. Anladım yani. Ben de dedim ki madem işte o koyunu kesiyorsun, hemen kesince yani zaten kesmeden önce ateşi yakıyor. Ateş yakacak, köz olacak, hemen kesecek, et pişirip adama getirecek. Bu usta adamlar için yarım saati almaz. Yani bir canlı koyunu kesip eti pişirip gelmesi yarım saati almaz usta kasaplar için. Kasaplar için yani. O da demek ki bu işin ehli, hemen bıçağı aldı. Hatemi Tai ona dedi ki yavrum dedi, ben çok acıktım. Bir de koyunun dedi, yani ben hayvanın da iç yani sakatat dediğimiz yerde böbrek, yürek o kısmı da çok seviyorum. Onları hemen bana önceden pişir ver ki karnım da aç dedi. Öbür taraf yani yemek, esas yemek, ana yemek gelene kadar dedi onlarla oyalanalım dedi. Diyor ki ateş yaktım çocuk, bir baktım ki diyor işte 7 tane kalp yani böbrek. Bir hayvanda 7 tane böbrek olur mu? Olmaz. Yani kalpten bahsediyoruz yani. Yürekten bahsediyoruz. 14 tane de böbrek geldi diyor. Allah'ım ya oğlum sen ne yaptın? Efendim işte sizin böbrekleri ve yürekleri sevdiğinizi duyunca bütün 7 tane koyunu varmış, hepsini kesmiş yani ona. 7 koyun hepsini kesmiş ki bu adam böbrekleri ve yürekleri seviyor diye Hatemi Tai'ye ikram eylemiş.
Demiş yavrum niye öyle bir şey yaptın? Efendimiz'i seviyorsunuz, siz de misafirsiniz demiş yani. Ama bu adam, bu çocuk Hatemi Tayyi'yi tanımıyor ha. Sadece misafir. Şu an Tanrı misafiri deriz ya. Tanrı misafiri deriz ya, aslında Allah'ın misafiridir. Biz çok seviyoruz böyle Hristiyanların kelimelerini falan kullanmayı seviyoruz yani. Esasen Allah'tır. Kur'an'ın bir yerde Tanrı diye geçmiyor yani. Sonra diyor o çocuk bana diyor o 7 koyunun tamamını kesmiş bana ikram eyledi diyor. E sen sonra ona bir şeyler vermedin mi? Ya verdim ben sonra ona. Ona 200-300 tane koyun verdim. 40-50 tane deve verdim. E tamam ama sen, ama adam diyor malının hepsini bana ikram eyledi diyor. Ben binlerce, binlerce koyun içinde 200 tane verdim. Binlerce devenin içinde ona işte 50-100 tane verdim. O bana evde 7 tane koyun var tamamını kesip bana ikram eyledi diyor. Ya yani bak burada işte Eşas bin Kays Mekke'den geldi diye adam zengin adam, cömert dedi ki her zengin bir değildir. Öyle zenginler vardır. Bakın haccı umreyi boş ver. Oralar zaten nasip meselesidir. Yani o nasip meselesidir. Bir fakire 5 lira verdiği görülmemiş. Bir fakire 5 lira verdiği görülmemiş. Ama bir cami çabuk çabuk yapılırsa eleştirir. Bu parayı nerede aldılar? Sen verdin mi? Yok. Vermediğin parayı niye eleştiriyorsun? Sen vermedin ki. Yani sen parayı verdiysen de onlar yanlış amaçlı kullanılmışsa, o kullanılan alanda gördüysen tamam orada eleştirme hakkın vardır. Eleştirme hakkından önce gidip oraya sorma hakkın vardır. Nasip meselesidir. Yani zengin olmak, cömert olmak manasında değil. Dedik ya adam işte 7 koyunu var. Zengin, cömert. Cömert. Trilyonlarca parası var. Bir fakire 5 lirası nasip olmamıştır. Bir cami 10 kuruşu nasip olmamıştır. Nasip olmamış. Kendi evlatlarına bile süründürür. Varlık içinde yokluk yaşatırlar. Ama Eşaş bin Kays öyle değil. Ebu Bekir Sıddık öyle değil. Sahabe öyle değil. Tamam, sahabenin içinde tutumlu insanlar vardı. Herkes bir değil. Herkes Osman radıyallahu anh gibi değil. Tebük gazvesine çıkılırken bütün ordunun teçhizatını, askerin, yani askerin yemesini, içmesini, giymesini, de bindiği develer, bindiği atların tamamını Osman radıyallahu anh karşıladığı kitaplarda geçiyor. Bugün Allah için kim infak edecek, biz Allah'ın ordusuna kim yardım edecek dediğinde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki teneke, yani iki büyük şey dolusu altını, parayı, dirhemi, gümüşü Efendimiz önüne koymuş. Efendimiz Aleyhisselam da diyor böyle gülerek, tebessümle elini altının içine daldırdı böyle. Osman bundan sonra ne yaparsa yapsın ona hiçbir şey zarar vermeyecek buyurdu yani. Ebu Bekir malının tamamını kaç defa infak eyledi? Ebu Bekir malının tamamını, Hazreti Ömer Efendimiz malının tamamını kaç defa infak eyledi? Abdurrahman İbn Avf defaatle bunu infak eyledi. Sen verdikçe Allah sana zaten veriyor. Veriyor yani. Onun için tabii Eşas bin Kays da radıyallahu anh büyük